Zaten bir şeye gerek yok. Manava git, oraya git, buraya git, belli neyin ne olduğu. Bir tane bir tane alıyor herkes artık her şeyi.
Ben kendim Vanlıyım. Ta nereden nereye gelmişim. E, yetiştiremiyoruz. Anlatabildim mi? Asgari ücret çalışıyoruz, yetiştiremiyoruz. Burada kiracıyız. Ben de şaşırmışım, kalmışım.
Ya millet hak ettiğini çekiyor arkadaşım. Vermesinler oy.
Hak, hak ediyorlar mı sizce?
Millet ya oy verenler bak o, o gruba oy verenler hak ediyorlar. Ezilsinler anasını satayım. Çünkü birisi zamı yaptığı zaman sana diyorlar ki öbür taraftaki insanlar eziliyor. Demiyor ki ben de eziliyorum demiyor ya. Sömürülüyorum demiyor ya.
Da, e, hayat pahalanmış, çok zor, şartlar çok kötü. E, ben kendim Vanlıyım. Ta nereden nereye gelmişim. E, yetiştiremiyoruz. Anlatabildim mi? Asgari ücret çalışıyoruz, yetiştiremiyoruz. Burada kiracıyız. Ben de şaşırmışım, kalmışım. Yani on seneye yakındır gelmişim buraya. Yani yetiştiremiyoruz. Hayat çok zor olmuş. Yani e, zengin zaten zengindir. Benim gibi fakirler de gördüğünüz gibi buralarda sürünüyor. Yani hayat çok zor.
Van'dan geldiğini söylediniz. Van'da iş olanakları yok mu?
İş imkanları mesela fazla burası, buralar gibi fazla yok. Hani anlatabildim mi? Yani Van'da hep hayvancılıktır. Belki kendiniz de biliyorsunuz. İşte asgari ücret yani hani böyle sabit verilecek bir iş yok, anlatabildim mi? İşte burada geliyoruz, burada kira yetiştiremiyor. Yani ha çok zor olmuş ya, anlatabildim mi? Yani bilmiyorum nasıl olacak. Allah sonumuzu hayır etsin. Yani
Peki sizin düşündüğünüz bir şey var mı? Böyle devam mı edecek?
Vallahi ne bileyim ki yani bilmiyorum yani. Allah yar ve yardımcımız olsun. Keşke böyle devam etmese yani.
Bir beklentiniz var mı peki?
Vallahi hiçbir beklentimiz yok. Böyle olursa yani ya batar ya da devam eder. Artık nasıl olursa bilmiyoruz yani. Yani bu gidişle herhalde batar, ben öyle tahmin ediyorum. Artık bilmiyorum. Yani.
Peki son bir soru sorayım. İstanbul'da İstanbul'da tekrar zam geldi biliyorsunuz. Ulaşım zammı geldi yüzde kırk. Bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz?
Konu hakkında ne diyeyim? Yani her gün zam geliyor. Yani neye yetiştireceğimizi <laughs> bilmiyoruz. Yani o zamlar normaldir. Yani bunlar normal bakmak lazım. Çünkü Alışkanlık haline.
alışkanlık haline mi döndü?
Çünkü her gün zam yani artık bunu bilmiyorum yani. Hayırlısı.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Vallahi bizimki Türkiye'de yüzde altmış bir.
Evet, altıncı sırada olduğumuz açıklandı.
Evet, doğru.
Bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz?
Vallahi yönet, yönetim yönetim değil işte, görüyorsun işte daha millet bak sokakta kimse yok. Artık eziliyor insanlar, sömürülüyor.
Peki ne yapılması gerekiyor sizce?
Vallahi yönetenlere soracaksınız, bana sormayacaksınız.
Bir öneriniz var mı sizin?
Öne, önerim güzelce ülkeyi güzel refah düzeye çıkarmaları için mücadelesini göstersinler. Muhalefete helal olsun yani, onu da söylüyorum size, muhalefete helal olsun.
Neden peki? Niye helal olsun dediniz?
Çünkü gelecek projesi çok güzel. Gelecekte projeleri çok güzel.
Bir tanesini örnek olarak söyleyebilir misiniz?
Ya İmamoğlu burada. Burada bak Kadıköy Belediye Başkanı var. İzmir var.
Adana var. Mersin var. Hepsi de çok güzel çalışıp başarılı belediye başkanı.
Biliyorsunuz ki bugün
Onlara örnek alsınlar işte bu yönetimler var ya, onlar örnek alsınlar.
son bir
Paylaşmayı bilsinler. Kendiler rantı almış götürüyorlar. Yüküyle taşıyorlar. Fakir fukara da acından ölüyor. Hadi.
son bir soru sorabilir miyim?
Ama ben
U- ulaşım ulaşım zammı açıklandı bugün İstanbul için yüzde kırk.
e, ulaşım zam gece yüzde yine e, benzine zam yaptılar. Ya, millet hak ettiğini çekiyor arkadaşım. Vermesinler oy.
Hak, hak ediyorlar mı sizce?
Millet ya oy verenler bak o, o gruba oy verenler hak ediyorlar. Ezilsinler anasını satayım. Çünkü birisi zamı yaptığı zaman sana diyorlar ki öbür taraftaki insanlar eziliyor. Demiyor ki ben de eziliyorum demiyor ya. Sömürülüyorum demiyor ya. Bunun mücadelesini vermiyorlar şerefler ya.
Herkes sömürülüyor yani.
Herkes sömürülüyor.
E böyle devam mı edecek sizce?
Vallahi ben hükümet olsam var ya şimdiden basarım istifa, erken seçime giderim. Katılırım. Hiç şey etmem yani.
Zaten bir şeye gerek yok. Manava git, oraya git, buraya git belli neyin ne olduğu. Bir tane bir tane alıyor herkes artık her şeyi.
E ne olacak, böyle devam edecek? Herkes bir tane bir tane mal olarak devam.
Domates bir tane, biber bir tane öyle alınıyor. Hepimiz öyle alıyoruz.
E böyle geçim sağlanır mı sizce?
Sağlanmaz ama ne yapacaksın oğlum? Sağlamaya çalışıyor insanlar. Yine iyi bu millet vallahi. Sabırlı.
Yani sabırlı diyorsunuz yani.
Sabırlı tabii ki.